Abu.
Ne yaptın?
Ne yaptın oğlum?
Ne yaptın?
Abu.
Osurdun.
Osurduk babacığım. Kim o? Ha. Çakır mıymış? Aa! Çakılmış. Gel babacığım. Hayda.
Ne yaptın?
Ne yapıyorsun oğlum? Çarptık çırptık be. Oo.
Ne yaptın babacığım?
Ne yaptın oğlum? Hayda.
Canım baba.
E canım babam var mı canım? Sen kuşsun ya. Hayda.
Ne yaptın babacığım?
Ne yaptın babacığım?
Ne yaptın?
Karpuz kestim yiyen yok, halim nedir diyen yok. Çünkü
Ne yaptın babacığım?
ne yaptın oğlum?
Canım baba.
Canım oğlum. Nereden bakıyorum babacığım ben sana? He? Abu.
Ne yaptın babacığım?
Ne yaptın oğlum? Biz gidiyoruz babacığım.
Bay bay.
Görüşürüz oğlum.
Biz gidiyoruz babacığım.
Evet babacığım.
Başka bir şey var mı? Biz gidiyoruz babacığım. Ama isteyen bir şey var mı? Biz gidelim babacığım. Biz gidiyoruz babacığım. Amca amca var.
Efendim babacığım.
Biz gidiyoruz babacığım.
Biz gidiyoruz oğlum. Biz geldik seni sevdik gidiyoruz tamam mı babacığım? Ha.
Ne var babacığım orada? Bir beşler baba olur biraz.
Abim oğlum abim. He? Abu.
Ne yaptın oğlum?
Ne yaptın oğlum? Sen boyuna zar donatıyor musun Çakıl?
Çakıl düştün babacığım. Ne bakıyorsun oğlum sana?
<laughs> Gitti oğlum abi.
Gitti babacığım abi. Koş çağırıyor.
Kuş, kuş,
Koş çağırıyor.
kuş.
Ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz babacığım.
Bay bay.
Bay bay.
Ben gidiyorum.
Görüşürüz babacığım.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz babacığım.
Tamam babacığım.
Geçmiş tamam babacığım.
Tamam. Gecikmemiş oğlum, buradaymış.
Ben gidiyorum.
Güle güle.
Hadi görüşürüz babacığım.
Hadi görüşürüz aşkım.
Mutlu yıllar babacığım.
Sana da oğlum.
Ben gidiyorum. Görüşürüz babacığım.
Görüşürüz aşkım.
Canım babam.
Canım oğlum.
Nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum.
Yok buradayım.
Çakıl abi gidiyor babacığım.
Abi gitti oğlum, gitti. Odasına gitti abi. Abi çalışıyor babacığım.
Bay bay.
Burak abi çalışıyor babacığım.
Görüşürüz babacığım.
Görüşürüz oğlum.
Bay bay.
Sen bizim gideceğimizi anladın mı oğlum?
Ben gidiyorum.
Tamam.
Kendi kaçta saçıyorum babacığım.
Neyi anlamadım oğlum?
Kim bak bakayım gelmiş babacığım.
Bak bakayım kim gelmiş oğlum?
Nur amca gelmiş o ben babacığım.
Nur amca geldiler artık, Antalya'dalar babacığım.
Canım baba.
Canım oğlum.
Git git yana bırak onu bir kaçta.
Buyur.
Ben gidiyorum.
Güle güle.
Görüşürüz babacığım.
Görüşürüz aşkım. Oradan bakmıyorum ben sana. <laughs> Canım baba.
Nereye gidiyorum oğlum?
Bir yere gitmiyorum oğlum, buradayım. Oğlum.
Gidiyorum ben. Dört beş üç nokta seksen. Alo. Mehmet Dağla. Dört beş bir sekiz yüz seksen dört. Dört beş bir seksen.
Alo. Kolay gelsin.
Alo, merhaba.
Sabah yatmaya gelmişsiniz de.
Ee, merhaba çocuklar.
Ya, bina soğuk bir oluyor.
Ya şiş olsa e,
İki hafta bakımlama falan yapıldı mı acaba? İnternetten baktığımda bakımlama var. Gidiyor da. O on sekiz dereceye geldi. Sıfır soğuk. Yani terledim.
Gel. Şişko. Şişko.